Küçük bedenler için ağır okul çantaları büyük bir yüktür ve gelişme çağında ciddi sorunlara yol açabilir. Ve derslerin yoğunlaşmasıyla birlikte çocukların sırtındaki çanta yükü daha da artacak gibi görünüyor. Peki sağlıklı bir okul çantası nasıl olmalı, nasıl taşınmalı? İşte uzmanından uyarılar.
Derse artık sadece saatler kaldı. İlk ders zili çalacak ve milyonlarca öğrenci yarın sabah ders başı yapacak.
Saat sekizde ders başlayacak.
Ama okulla birlikte miniklerin çanta taşıma çilesi de başlayacak.
Birazcık ağır oluyor eşyalar.
Uzmanlardan anne babalara çanta uyarısı geldi. Çocuklarınızın çantalarını iyi kontrol edin. Gereksiz hiçbir şey koymayın. Çünkü ağır çantalar çocukların belini büküyor.
Ya yeteri kadar tabii dikkat edemiyoruz. Dolduruyorlar çantayı. Ya taşıması zor oluyor.
Zaten ortopedik small satmıyoruz çünkü çocukların bizim için bel sağlığı çok mühim. Çünkü okulda çok kitap doldurdukları için ağır oluyor. Tutma yerlerini süngerli yapıyoruz omuzlarına gelen yerleri ki ağrımasın diye.
Çocukların sırtına çok yük bindirdiği zaman özellikle omurga, omuz, boyun e, sağlıkları açısından sıkıntılı durumlara düşülebiliyor. Tek taraflı yüklenmeler omurganın tek tarafa doğru eğilmesine, e, yükün bir tarafa fazla binmesine yol açabiliyor. Bunlar da tabii ağrılar sonuçlanabiliyor.
Bir tarafa ağırlık verirsen ne olacak? İki tarafa da gelsin ki tam olsun.
Dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de çantanın böyle tek omuzda değil, ağırlığı dengeleyecek biçimde işte böyle iki omuza birden takılması gerekiyor.
Tek takmıyorum. Özellikle ikili takıyorum ki sırf bir omzum düşükte kalmasın diye.
Peki böyle taktığın halde ağır olduğu oluyor mu?
Evet, omuzlarım ağrıyor.
Ve son bir hatırlatma. Çantanın ağırlığı çocuğun ağırlığının en fazla onda biri kadar olmalı. Yani çocuğunuz otuz kiloysa